Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün yepyeni bir Minecraft videosu ile karşınızdayım arkadaşlar.
Vay canına! Ne diyor bu?
Ee, biliyordum bir iki aydır video gelmiyor arkadaşlar. Bu arada şu an saat gecenin iki saati.
Yok amına.
Gece ikide video çekilir mi diye soranlar olursa abi ben çekiyorum. O yüzden sesimin kısıklığına aldanmayın. Yani e, şu an gece üç mü ne? Yani o yüzden biraz anlayışla karşılarsınız inşallah abi. E, video çekmiyordum çekmiyordum artık yeter dedim, bir çekeyim dedim arkadaşlar. Yani sizin için çektim arkadaşlar. E, başlıktan da anladığınız gibi BREEZILY Bridge nasıl yapılır onu göstereceğim abi. Bakın ben bu BREEZILY Bridge'i şu yukarıda da gördüğünüz gibi on C P S ile yapıyorum. Tabi e, blokla tıklanırken orada C P S olarak göstermiyor. Zaten e, şunda tıklanırken de gözüküyor abi. E, biliyorum ki inanmayanlar olacak. O yüzden son oyuncuda girdim. Orada C P S şeyi de gözüküyor. Gene inanmayanlar olursa abi e, eğer bu videoya elli like gelirse, yani makro diyecekler, elli like gelirse abi e, şey mouse cam'de videosunu çekeceğim ve e, mouse tıklama sesiyle çekeceğim yani. Mouse'a bildiğin mikrofonu dayayacağım abi.
Allah Allah Allah!
Öyle çekeceğim arkadaşlar. Bu arada e, bayağıdır video gelmiyordu. Çünkü P U B G Mobile U C kodu adlı videoyu paylaşacaktım ama P U B G Mobile U C kodunu daha alamadım abi. Alamadım. Tabii ki de var ama doğru düzgün bir site bulamadık abi. E, bir site önerin bize. Biz de o siteden yapalım. Büyük bir ihtimal bu video o kadar görüntüleme gelmeyecek çünkü gece çekiyorum abi.
Doğru diyor.
Gece video çekilir mi lan? Bu arada benim skinim vardı. Benim niye skinim gözükmüyor abi? Belki de şu an skinim ekrana çıkmıştır abi. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Çekiliş şartlarında o da var. Ee, ben zaten o videosu gelince paylaşacağım arkadaşlar. Ee, bayağıdır video gelmiyordu. O yüzden biraz boş yapalım dedik. Yani boş yapmama da kızıyorsanız abi ne diyeyim ben yani.
Olayın ciddiyetini kavra lan!
Değil mi? Gördüğünüz gibi abi ben fazla uzatmadan e, biraz bridge konumuza başlayalım abi. Önce şöyle bir yukarı çıkıyorsunuz abi. Bak biraz bridge yapmadan önce abi ilk önce siz Ninja Bridge'i bilmeniz gerekiyor. Ninja Bridge nedir abi? Nedir? Şöyle tek tek yapmaktır abi. Görüyorsunuz değil mi?
Siz böyle yapabiliyorsanız zaten e, BREEZILY Bridge'e geçe, geçebilirsiniz. Ama siz zaten şöyle gidiyorsanız veya böyle gidiyorsanız abi, bence ilk önce Ninja Bridge öğrenin abi. Sonra BREEZILY Bridge'e geçin. Çünkü öyle geçmeniz gerçekten sizin için zor olacaktır diyorum. Ve BREEZILY Bridge'in e, yapımına geçiyoruz abi. Abi geliyorsunuz şöyle. Bakın şu an öyle bir tıklıyorum. Tıklayın mı abi şu anda? Bakın ilk önce C P S'iniz şöyle bir e, şu an benim e, C P S tıklama şeyim on iki filan. Arada on dörde çıkabiliyor. İşte böyle arkadaşlar. Ee, şimdi BREEZILY Bridge'in yapımına geçelim biz en iyisi. Arkadaşlar bakın yakınlaştırma moduyla göstereceğim. O yüzden son oyuncuya girdim zaten. Bakın şu e, rengarenk çizgi gözüküyor ya. Tam bu e, crosshair var ya, yani şu nişangah diyelim abi ona. Tam onun, onun ortasını getiriyorsunuz abi. Oradan abi BREEZILY bridge yapmaya başlıyorsunuz. Şöyle sağ sol sağ sol sağ sol. Bakın ben de pek yapamıyorum abi. Görüyorsunuz yani. Ben de dört dörtlük yapamıyorum lan, dur. Ben size gösteriyorum şu anda. Oraya tam getiriyorsunuz abi. Ondan sonra yapmaya başlıyorsunuz. Lan uçtum yanlışlıkla. Abi böyle. Görüyorsunuz değil mi? Zaten başlıkta e, başta e, bunun bir şey replay'ini izlediniz arkadaşlar. Yani öyle yaptım. Yani gerçekten bunun yapımı çok zor. Şu an beni e, konuşunca düşüyorum işte arkadaşlar. O yüzden konuşmamanız gerekiyor. Tabii siz konuşarak yapabiliyorsunuz. Tabii ki de konuşarak yapın abi. Görüyorsunuz abi yani. Tam o çizgiye getiriyorsunuz abi. Tam çizgiye denk geldi mi? Yoksa abi çizgiye getirmiyorsunuz ya. Bakın benim gibi böyle düşüyorsunuz abi. Ama bakın çizgiye getirirseniz şöyle hop. Abi nice. Oğlum ben nice demeyeceğim lan. Ananı satayım. Neredeyse rekor kırdım lan. Ben normalde şöyle dümdüz gidemiyorum. Ee, hep şöyle gidiyorum. Ee, görmüşsünüzdür. Hep böyle yukarı çıka çıka gidiyorum abi şöyle. Yani gene düştüm tabii ki de de.
Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum.
Yani siz benden daha iyi yaparsınız. Bir sürü denemeler yaptım abi. Taşla da yap. Lan taş nerede? Pozol. Pozol ne lan? Bununla yapak oğlum. Yani yün münü fark etmiyor oğlum. Bu arada bir dakika.
İşte arkadaşlar e, bu arada dur, Pekin burada mı? Heh. Bu arada arkadaşlar e, Pekin'i de size göstereyim. Fark edilmem e, default pack arkadaşlar. Default yani her ne deniliyorsa işte arkadaşlar ben onu kullanıyorum. E, gerçekten hoşuma gidiyor. E, ara sıra R N I B yüz K pack'te kullanıyorum. F P S arttıran pack'te kullanıyorum. Yani ben önüme gelen pack'i kullanıyorum abi. Yani güzel olan tabii ki de. Bazı kılıçlar şöyle ince olanlar var. Onları hiç hoşuma gitmiyor. Yani şöyle kılıçlar daha çok hoşuma gidiyor. Konumuz niye buraya geldi lan? Devam edelim. Abi görüyorsunuz bakın o çizgiye getirin bak şöyle sağ sol abi.
Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan.
Dur çizgiye denk getireyim <laughs> sonra düşerim. Heh. Başlıyorsunuz abi. Sağ sol. Oğlum ben F beşe yapamıyorum ya. Heh, şöyle yukarı çıkarak yapayım bari. Abi sağ sol sağ sol. Sağ sol bak. Lan. Şöyle abi sağ sol yapa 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 gidiyorsunuz abi. Yemin ederim rekor kırdım has. Kendi rekorumu kırdım lan. Oğlum dur şu, şunu alayım. Abi
Kesin ip var amına koyayım, bak oraya.
rekor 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 yemin ederim rekor. Ya makro diyenler olacak, o yüzden mousecam çekeceğim abi. Hiç kafanızı takmayın. Yok arkada şeyi var, ona var, bu var, şu var, şu var. Mousecam gelince göreceksiniz abi. O makro diyenleri de susturacağım böylelikle. Zaten videonun yarısında makro diyecekler abi. Orada e, video fikirleriniz varsa aşağıdan yazabilirsiniz yani. Dediğim gibi P U B G Mobile U C çekilişi de yakında gelecek arkadaşlar. O videoyu da paylaşayım ki yani bu U C kodundan herkes yararlansın diyorum. diyorum. Mesela e, size çıkmazsa arkadaşınıza falan çıkabilir. Siz de ondan yani biraz koparabilirsiniz yani. Değil mi? Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Yani e, genellikle boş yaptık abi. E, bunu size Bedwars üzerinde de göstermek istiyorum aslında. Bedwars'ta falan. Veya yok. E, bir tane sunucu var abi. O sunucuda göstereceğim. O sunucuda nasıl olacak? Veya yok abi, ben son oyuncuda göstereyim. Son oyuncunun Bedwars. Son oyuncunun Bedwars'ında size e, şunun yapımını bir göstereyim. Son oyuncuda da göstereyim adamların tepkisi falan ne olacak. E, o videonun da e, gelmesi için arkadaşlar on beş like atmanız yeterli abi. on beş like atın. O da gelecek.
Böyle adamlara ben hileyim diyeceğim. Bak nasıl BREEZILY bridge yap yapıyorum diyeceğim. Normalde hile değilim ama adamlar büyük bir ihtimal genellikle bana hile diyorlar yani. Yemin ederim abi, The Bridge'de bir, herkes bana hile diyor. Bir tane hile demeyen görmemişimdir. Belki bir tane olmuştur ama yani bir, bir kere görmemişimdir abi. Herkes bana hile diyor ya. Şimdi övünmek gibi olmasın ama gerçekten öyle diyor yani. Hile değilim abi. Mesela adam şurada. Adam burada. Ben buradan şuraya vurunca bana hile diyor abi.
Hile, hile kesin hile.
Şuradan şuraya vurulmaz mı? Bak. bir, iki, üç, üç abi. Şura. üç bloktan da üç bloktan da vurulmazsa abi ben ne diyeyim ya? Ne diyeyim abi? Ha, şurala şura. Şuralarla şurala. Şuradan da vurulmuyorsa ben ne diyeyim ki abi ya? Bu arada abonelerimiz de bayağı düştü. E, maalesef E B A videomu e, sildim arkadaşlar. E, yaptığım şeyin yanlış olduğunu anlamış bulunmaktayım diyorum. E, E B A videosu gelmeyecek arkadaşlar. O yüzden özür dilerim abi. E B A videosunu sildim. kırk bin görüntüleme falan vardı. Şu an üç bine düştü. Aslında normal hiç kırk bin olmayacaktı abi. Gene üç bin olacaktı ama E B A videom kıyağıyla kırk bin olmuştu. Yani gene böyle olacaktı. Belliydi zaten. Görüntülemenin bu saatten sonra bir anlamı yok zaten arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bu videoya dediğim gibi on beş like gelirse şey yapacağım arkadaşlar. Son oyuncu da adamların e, ne tepki vereceklerini çekeceğim arkadaşlar. Onun haricinde başka da bir şey çekmeyeceğim. Çünkü video fikri yok lan. Ben bugün ne yapıyorum lan? Gece gece yemin ederim. Oha. Oha. <laughs> Oğlum lan. Yemin ederim tıklama rekorunu kırdım. Neyse arkadaşlar çok uzattım. Bu, video, bu videoda bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.